Merhaba canım Boğa Burcu, hoş geldin. İnşallah iyisinizdir. Evet, bakımınıza başlayalım. Yeni bir bakım. Çok güzel bir enerjiyle geldik bakalım. Bu nedir böyle içini açar açmaz iki kişi karşılıklı bir gündem, e, yani özel bir gündemleri var. Onları koruyucu gizli e, olan çevreleri var. İki insan böyle güzel bir yerde anlamlı bir şeyin görüşmesini yapıyorlar. Evet, bir bakalım. Bakın burada bir timsah var. Orayı anlatacağım, yorumlayacağım ama çevre durumlara da bakalım. Bir şeylerden çok dolup taşmışsın. Artık seni bıktıran şeyler de var. Bak burada da timsahlar var. Ağızlarını açmışlar hep. Ee, şimdi bazen hani kurban psikolojisine geçmek var. Bu enerjideysen çık. Ee, gizli rakip, gizli düşman. Ee, belki hani bu bunu andırıyor olabilir ama bu hiç de gizliye de benzemiyor. Açıktan açığa meydan okuyan biri. Elimi verdim, kolumu alamıyorum enerjisi olabilir. Aman e, kendinizi çok kaptırmayın bazı şeylere. Ama bu timsah seni yenemeyecek e, bir düşman, bir rakip. Kendini bir şey zanneden, san, sanan diyeyim bir rakip. Çünkü arkası ince uzun sivri yapıda çıktı, tek bacağı da yok. Birçok kez kayıp yaşamış. E, aslında bu e, rakibiniz e, halen neyine güveniyor diye düşünüyor olabilirsin. Ama yine bir yandan böyle şeyleri aslında şöyle yorumlayayım. Benim gördüğüm kadarıyla canım benim, sen bir iş yapmaya çalışıyorsun. Para anlamında çok para getirecek bir şeyle ilgileniyorsun. Hani timsah şeyleri falan pahalıdır ya böyle e, derisi işte o ayarda e, beni düşündürdü burası. Böyle yorum yapacağım. Çünkü uzağınızda uzağınızda kalmış bazı timsahlar. Ticari faaliyetler, ondan sonra yeni bir ekmek kapısının açılması, bazı fikirlerin, planların yer değiştirip farklılaşması, uzak yollardan bir alım satım da olabilir. Yani sen çevren bayağı genişleyecek. Onun için rakipleri de artacak. Farklı ortamlara girebilir, farklı simalarla tanışabilirsin. Ee, bunu söyleyeyim. İki kişi böyle karşılıklı bak burada görüşüyorlar, konuşuyorlar. Tıpkı şuradaki gibi özel bir gündeminiz var. Anlamlı bir mesaj gelebilir telefonuna. Yani böyle havadan sudan değil de tam kalbinizden vuracak etkili.
Bir mesaj. Konuşma değil, bir mesaj gibi. Ee, böyle birazcık seni e, kalbini mutlu edecek bir mesaj. Bak burada kocaman şöyle bir şeye taktığım balık var. Ne derler o e, balığa? Olta değil de hani şey atarlar ya böyle zıpkın mı tam hatırlamıyorum canım benim ya. Hani böyle bir geçirirler. Neyse ona takmışsın balığını, bak kocaman. Bu iki kişi çok kısmetli iki kişi. Bir araya geldiklerinde zaten kısmetleri ikiye katlanıyor, beşe katlanıyor, ona katlanıyor. Sevilen iyi insanlarla bir arada olmak, birçok şeyi paylaşma enerjisi var. Alımlar, satımlar, özellikle satmak, üretmek, satmak, ee, ya bunlar artıyor bakın. Kazanç kapınıza yeni e, durumlar, yeni şeyler giriyor. Kazanacaklarınız artıyor diyelim. Bu balık çok dev bir kısmet. Su grubu olan biriyle anlaşmayı da içeriyor. İki insan tamam e, ilişkisel de olabilir buradaki görüşmeler ama şu dev balığını görüyorsun değil mi? Zıpkın herhalde ya. Ondan yakalamışsınız. Dev kısmet. E, büyük anlaşmalar. E, büyük anlaşmalarda büyük sorumluluklar getirecek olabilir. Burada olayınız değişiyor. Farklı yerlere açılıyorsunuz adeta canım benim. O balığınız da büyük bir e, durumu içeriyor açıkçası. Elde edeceğiniz kısmet çok büyük. Ben şuraya bir de detaylıca şuraya bakayım. Evet, şimdi orayı iyice inceliyorum da harfler var. Y harfi, D harfi, A harfi bak. Bu insanın önünde iki ya da üç seçenek olabilir. Ya da şöyle diyeyim, iki seçenek veya iki kimse arasında kalıyor olabilirsin. Bak burada yarasa ruhu var gibi bir timsahı da andırıyordu ilk açtığımda. Şimdi bu taraftan bakınca yarasaya da benziyor. Değiştir demek. Alanını değiştir, pozisyonunu değiştir, kafanı değiştir, perspektif, perspektif üret. Bir de aslında yarasa ne biliyor musun canım benim? Yeniden doğuş demektir. Hadi size yollar açalım, kısmetler saçalım. Şöyle bir kısmet. Bak bir tane çok büyük kısmetim var canım. Nereden süzdürürsem iki tane ayrı gelmiyor. Bak hep aynı yerlerden, ee, aynı yerlerden, aynı yollardan geçen enerjiler seni daha da büyütüp besliyor. Yani her şey, yani şey diyorsan ya monoton enerjiler ya da hep aynı şeylerden sıkıldım, rutin. Aslında orada bir büyüme enerjisi var.
Bumerang olur ya bak. Bunu çevirip atıyorsun, gene sana gelmiş. Demek ki senin gönderdiğin evrene enerjiler ne şekildeyse, olumluysa olumlu gelecek diye hissettim. Burada e, şimdi iki kişinin özel görüşmesinden bahsettik. Kılıç çekilmiş gibi de. Uyur pozisyonda süzdürdüğümüz zaman senin bedenin uyur pozisyonda ama elindeki kılıcın her an o mücadeleye katılabilir. Yani uyuyor gibiyim, böyle zannetsin benim rakiplerim. Ya da bir şeyden çekildim sansın. Ya da e, böyle bir yaralı sansın, düşmüş sansın, kaybolmuş sansın, işte piyasadan çekilmiş sansın. Bir müddetliğine aralar var. Ama sen burada uygun ortamı bulduğun vakit o kılıcını zaten hazır, her şeyin hazır ve nazırsın. Çat diye ortaya çıkıyorsun. Rekabet var, anlaşmalar var. Ben buradayım demek var her şeyden önemlisi. Yarım kalan enerjine dönüyorsun. Yarım kalan mücadelede olur bu. Evet. Araba çıktı ta yukarıda arada. Şu, tam şurada bak. İki tekerlekli araba gibi de böyle bir değişik. Önceleri böyle e, bir tahtadan böyle şeyler olurdu ya, tekerlekleri yine olan, tam bilmiyorum e, adını. Böyle dört tekerlekli atlar falan çeker. Yani öyle gibi de çıktı. Ee, önce zorlanarak yaptığım bir şeyi sonradan çok kolaylıkla ve zevkle yapacaksın. İş, para, kariyer demek. Araba hızlanmak demek. Bunu da diyelim. Kısmetin açılıyor. Evet sevgili boğa, senin için yorumumuzu yaptık. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.